Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden MyCAREER serisine devam edelim. Bakalım hikayede nasıl şeyler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Hava atışını onlar alıyor ve maça onlar başlayacak. Arkadaşlar bu arada sakatım hala. Yani tam düzelemedim. Az birazcık da olsa sakatım. Girmedi ve rebound bizde. Day ileri giderken üçlük çizgisinde durdu ve bana pas verdi. Ben de içeriye giremedim tabii. Abi neden hani? Neden bu kadar kötü? Bak. Mesela onlarınki girmedi. Abi ver. Bak önümde duruyor adam. İleri gidemiyorum ki. Bana bir verirseniz artık. 3 saniye violation olacak çünkü. Hadi. Ve atışımız isabetli ve 4-2 öne geçiyoruz. İyi savundum. Evet bu arada birazcık sessiz kaldım. Neden konuşmuyorum bilmiyorum. Birazcık daha konuşacağım şimdi. Arkadaşlar ses hala gelmiyor. Zaten anlamışsınızdır. Ve Civet Cat galiba onların adı, yani öyle biliyorum. Evet. Civet yazıyor. Büyük ihtimalle Cat. Evet. Mola aldılar Civet Cat ve ben kenara geçiyorum. Oyuna girdiğimde durum 6-6. Rebound bizde ve güzel. 8-6 öne geçiyoruz. Hiç sayım yok ve atamıyorum yani. Atmak istesem de atamıyorum. O 15 sayı attığım maçta nasıl attım onu da bilmiyorum ben. Abi neden şu adam boşta ve çok iyi savunduk. Hücumda top bana geldi. Pas verdim. Atışımız isabetli. Ama iyi savundular. 16 öndeyiz.
Çok iyi savundum. Ama hep very late oluyor nedense. Ve atışları isabetli, atışları. Ve isabetli. 18 durum. Brooklyn Nets'in sahasında Cybercats vs New York East Eagles'ın maç durumu güzel, yeşil atıyoruz. 12-8 ilk sayımı buldum. Bu arada daha çok asistle oynayacağım. Playmaking, yani oyun kurucu olacağım. Ya öyle şey yapıyorum ama sayı da atacağım tabii. Ve üçlükleri isabetli değil rebound bizde. Lek'te top bana verdi. Ve ben de içeriye girip atıyorum. Tabii ki very late yine ama sonuçta girdi mi girdi yani şu an. Durum 14-8 ve 4 sayı benim. İçeri verecek, içeri içeri şu adamlar da gel buraya. Hay. Abi çok iyi savunduk ama isabetli. 14-10. Pasta oynuyorum ve ilk asistim geliyor. Pardon, ikinci asistim. Evet, güzel gidiyor şu an maç. %40 oynuyorum ve Cybercat mola alıyor. Mola alıyor demiştim videoda. Mola alıyor. Evet, moladan sonra kenara geçeceğim mi, geçecek miyim? Geçtim ve oyuna girdiğimde durum 21-16 öndeyiz. Cybercat oyuna başlıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. 4 numara, 4 numara. Bunun adını bilmiyorum. Yazmıyordu. Arkadaşlar çok iyi savunduk. Bu blok geldi ama. Top onlarda ve sonra yine savunduk. Görüyorsunuz zaten %71 savunduk. Ama fakat onlar sayıyı buluyor. Ben sana bir vereyim de hocam.
Faul yaptılar ve iki atış kullanacağım. İlk atışım isabetli. O neydi ya? Aa, topu çaldım, topu çaldım. Ve basket faul. Evan. Topu çalıyorum. Ardından basket faulü de alıyorum. Ama basket faulü atamıyorum tabii ki de. Her zamanki olduğu gibi. Ama top çalıp atmam çok güzeldi derken. Ve yine faul yapıyorlar. Ve ben de çok iyi faul alıyorum. 10 sayıyı 10. sayıma ulaşamadım ama bunda ulaşacağım. Ben erken bırakıyorum ya. Birazcık daha geç bırakmam lazım. Evet. Evet. Benim işim burada. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ve çok iyi savunduk. Hayır hocam, ben seni boş bırakamam. İçeriye girdi ve çok iyi bir blok geliyor. Bu maç çok bloklu geçti. Onlar da vurdu, biz de vurduk ve içeri giriyor Lek. Asistini yaptı. Helal. Hey diyoruz. Yani şimdilik. Bu arada kim attı bilmiyorum. Mars'ta değil. Kötü savundum. Savunamadım daha doğrusu. Kötü savundum ne ya? Üçlükleri isabetli değil. Rebound bizde. Faul yapıyorlar. Ve Fresh iki atış kullanacak. Maçın bitimine 5.2 saniye kala. 49-48, 50-48 oluyor ve bunu da atarsak 51-48 olacak. Ve 51-48 bu maçın da sonuna geliyoruz diyeceğim ama yani sayı atacaklar mı biz mi atacağız onu bilmiyorum. Mola aldılar. Bakalım mola bitiminde ne olacak? Maça onlar başlayacak. Şu çocuğa verecek. Şu ileridekine ona dikkat edin. Üçlükleri çok iyi savunduk. Ve maç 51-48 NBA sahalarındaki ilk maçımız da bitiyor. 13 sayı, 3 asist, 1 reboundla bu maçı da tamamlıyorum. Playmaking'im çok artmadı ama finishing'im çok arttı ve defansif rebound'um da birazcık arttı. Ve 201 VC ile maçtan ayrılıyoruz. Evet, bizle ilgilenen okullar. Hepsi bizle ilgileniyor ve USLA USLA UCLA'ye gitmek istiyorum ben. Bakalım ne olacak. Buraları atlıyorum. Çünkü hani arkadaşlar oyun donuyor. Bu oyunun hatası büyük ihtimalle. Buraları atlıyorum yani. Kusura bakmayın, oraları izletemedim. Bir ay sonra. Buraları da atlıyorum çünkü hani evet. Gideceğimiz çakılı takımı bir ben ne demiştim? UCLA demiştim ama bir bakalım şöyle Florida Gators. Ben UCLA'ya gidiyorum ya. Üniversite seçimi. Evet. Arkadaşlar ses çıkmıyor yani, benim bir şeyim değil yani, çıkmıyor abi ses. Ben öyle söyleyeyim size. Mesela bak, YouTube'dan video açtığımda ses geliyor.
İsimleri
Ama ve lakin buradayken gelmiyor. Acaba neden? Neyse, sıkıntı yok ya. Buraları atlamıyorum. Ses yok. Zaten geçti ve Draft Protection College UCLA'deyiz. Options'ta kaç VC'miz var? 1466. Arkadaşlar birazcık post moves'u geliştireceğim. Ball handle'ı, yani top hakimiyetimi geliştireceğim. 1527 şöyle yapsam 1681, 1617, 1595, 1664. Aynen. Yani bu kadar geliştirebiliyorum oyuncumu. Evet, daha fazla gelişmiyor. Evet arkadaşlar, daha fazla gelişmiyor ve bu kadar geliştiriyoruz. Abi 1427 mi lazım? Heh. Evet arkadaşlar. Oyuncumuzun overall'ı 65'ten 66'ya çıkıyor. Ve hikayeye devam edeceğim. Evet, maça geçtik ve hala ses hala çıkmıyor. Sesi de açtık. Ve diğer maçımıza başlıyoruz derken direkt sayıyla başlayacaktım ama ya isabetli değil. Üçlükleri isabetli. Evet, daha üçlük atıyorlar artık. UCLA takımında.
Sırtım dönük oynayacağım da o herif çok güçlü lan. Abi 3 sek violation yapmadım ki ben. 3 saniye ihlali diyor da. Bu da bu arada violation'ı öğrendim. İhlal demekmiş. Oğlum sen cücesin lan. Cücesin ama cücesin ama çok güçlüsün abi ya. Cüce ama güçlü yürekli eleman. İçeriye giriyorlar ve isabetli değil. Abi güzel. 3-2. Junior bu arada lakabım. Junior. Evet. 19 saniye kaldı hücum sürelerinin bitmeline ve çok iyi bir atışla gerideyiz şu anda. Şöyle yapacağım hocam bir. Bir isolation alabilir miyim? Üçlüğüm isabetli değil de abi benim şutum çok mu kötü yoksa öyle mi yani harbi? Evet, hücumlarında üçlükleri isabetli değil. Rebound'u alamadım. Abi bir önümden çekilir misin? Önümden çekilirse sevineceğiz. Ve basket faul olmadı. Ama ve lakin iki sayı kullanacağız. İlk atışımız isabetli. İkinci atışımıza şimdi bakacağız. İkinci atışımız, ikinci atışımız, ikinci atışımız o da isabetli. Evet. Savunma işi bende. Şu çocuğu. Abi cücesin. Benden kısasın yani. Hey. Çok iyi savunduk ama basket faul olmadı. Faul kullanacak Leo Adams. Çok iyi bir blok geliyor Leo Adams'tan. Yani bizim takımdaki çocuktan. Bu arada arkadaşlar o MyCAREER serilerinde bu o ekranda hani hikaye oluyor işte. Oralar şey olmuyordu. Gördüğünüz gibi zaten oraları atladım. Oralar olmuyor ve ses çıkmıyor.
Öyle yani, ben bir bütün ayarlara bakacağım yine ve tekrar oyunu şey yapacağım. Abi bir dur. Bak. Bak bak attım şuta bak ya. Gerçekte olsa atacağım, yemin ediyorum ya. Beni biliyorsunuz abi. Hı. Üçlükleri isabetli değil. Abi neden rebound aldın? Benim eşleşmem nerede? Ve soğuyorum şu an. O anlamını bilmiyorum ne. Yanımda bir kar tanesi işareti nemsi bir şeyimsi bir şeyler var. 10 saniye kaldı hücum sürelerinin bitmesine. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 derken üçlükleri isabetli değil, bir rebound bizde. Ve nasıl isabetli değil ya? Aynen. Eşleşmeme tüküreyim. Tüküreyim. Hiç mi sayı atam oğlum, yavaş lan. Ya, faul yapılacağı belliydi yani. Ve ben de attım. Nasıl attım onu anlamadım. Bak slightly late oluyor. Öyle oluyor, öyle oluyor. Gidiyor slightly late oluyor. Slightly late oluyor, girmiyor. Ve şansıma tüküreyim yani. Bu maç büyük ihtimalle yenileceğiz zaten. Herifler 3 katımız falan yani. İçeri gireceğim ya. Üf. Aynen içeri girdim. Şu an girdim ya. Sinirim bozuldu. Döveceğim şimdi ya. Bak şimdi buradan bir tane blok vuracağım. Al. Abi rebound'a basıyorum, almıyorsun. Şimdi ben sinirlenmeyeyim mi abi? Ver. Niye 3 saat bekliyorsun? Bak. Bu herifin cüce olduğuna şahitlik ederim ya. Al, attığımız sayıya bak. Yani atamadığımız sayıya bak. Sayı atamıyorum ki abi. Harbi sayı atamıyorum. Al, maç bitti zaten.
22-7 ne abi ya? Neyse 3 katımızdan fazla. Lan faul yapsanıza. Peki faul yapsak kazanacağız ha. Bir sayı bir asiste bu maçı da tamamlıyoruz. Hiçbir şey hareket etmiyor. Shooting'im azıcık arttı. Playmaking'im çok az arttı. Defans yapımım artmadı bile. Nasıl 301 VC alıyorum onu da anlamış değilim. Evet. Cleveland Cavaliers, New York Knicks, Orlando Magic, Indiana Pacers, Detroit Pistons, Charlotte Hornets ve Atlanta Hawks İlgimizi çekti. Bizle ilgilendi. Arkadaşlar buraları ya söylediğim gibi şu bir şey olmuyor. Arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten sesleri de açtım. Açtım yani hani. Nebrut değil. Options yani. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı ve MyCAREER 4 bölümümüz de böyle geçiyor. İnşallah sevmişsinizdir ve abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.